Herkese merhabalar. Bugün sizlere pamuk tarlasından pamukla alakalı bilgiler aktaracağız dilimiz döndüğünce. Evet, şu an pamuk tarlasındayız. Pamuğumuz ortalama 1-5 Mayıs tarihleri arasında ekildi. Dekara tavsiye ettiğimiz tohum olarak 2,5, 2,700, maksimum 2,800 kilogram. Çıkışlarımız gayet mükemmel oldu. Biz burada terbise, yani önce su verdik. Ondan sonra belli bir süre geçtikten sonra ekimini gerçekleştirdik. Şu anki pamuk çıkışı ve pamuğumuzun genel durumu gayet mükemmel ve istenilen düzeyde bir başarı elde ettik. Pamuğun üzerinden size bilgi aktaracak olursak, şöyle ben bir dalı koparayım. Evet. Biliyorsunuz pamuk kazık köklü bir bitki. Yan dalları, yan kökleri mevcut. Köklenmesi gayet güzel. İyi bir şekilde köklenmiş. Ortalama 20-23, ortalama 35 santim köklenmiş. Ağacımızın ilk dalları odun dal değil, meyve dalıdır. Görüldüğü üzere ağaç ana gövdeye paralel gidiyor. Bu da doğru beslemeyle mümkün. İlk dalımız bu şekilde. Yan dallanmamız da çıkıyor görüldüğü üzere. İkinci boğumdaki meyve dalı, üçüncü boğumdaki meyve dalı, dördüncü boğumdaki meyve dalı, beşinci boğumdaki meyve dalı, 6, 7, 8, 10 diye gidiyor. Burada sizlere bahsetmek istediğim hususlardan bir tanesi ise boğumlar arasındaki mesafeler. Boğum arasındaki mesafeyi belirlemede en önemli etken doğru gübrelemedir. Doğru gübrelemede bitkinin, buraya bir parantez açmak istiyorum. Bitkide iki tip hormon vardır. Bir oksin hormonu, bir de sitokinin hormonudur. Eğer sitokinin hormonu kök bölgesinde bulunur. Kök bölgesinde bulunur. Oksin hormonu ise tepe hormonudur. Eğer doğru bir gübreleme ile doğru bir mühendis kontrolünde oksin hormonu dominant beslenirse sitokin hormonuna, pardon, sitokin hormonu dominant beslenirse oksin hormonuna, bu şekilde bitki boya kaçmaz. Bitki boya kaçmadığı zaman hasat döneminde veya kozu oluşturma döneminde devrilme, yatma kesinlikle meydana gelmez.
Elhamdülillah yaptığımız doğru gübreleme programıyla, yaptığımız doğru uygulamalarla daima sitokin hormonunu dominant besledik ve bu şekilde bitkimizde boğum arasındaki mesafeler genelde 2 parmak, 3 parmak. Bu bizim için verimde ve boyda ciddi manada bir artı kazandıracaktır. Sitokin hormonunu dominant besleyecek bazı elementler vardır. Oksin hormonunu besleyecek bazı elementler vardır. İlk başta biz sitokin hormonunu dominant besledik ve bu şekilde bitkimizde istediğimiz manada, istediğimiz düzeyde verim ve kalite elde ettik. Verimi hayırlamak da inşallah alacağız onu da. Bir diğer husus ise doğru gübreleme ile doğru ve yeteri kadar azot takviyesiyle bitkinin hastalık ve zararlara karşı daima bitki savunması mekanizması güçlü olacaktır. Bu güçlü olduğu zaman çiçeklenmede, taraklanmada ve verimde olumlu bir yönde artış olacaktır. Bilindiği üzere ilk çıkan yapraklar ve eğer biz bu yaprakları trips, tahta kurusu, emici böcek, empolska gibi zararlara kaptırır isek verimde %15 ila %40 arasında verimde kayıp yaşanmaktadır. Bu kaybın yaşanmaması için en önemli şey gübrelemedir ve yaprak beslemesidir. Sizlere tavsiyemiz yaprak gübrelemesine özen gösterip sizlerin de bitkinin boya kaçmadan boğum arasındaki mesafeler eşit bir şekilde ilerleyerekten verimde daima en önde olabilirsiniz. Bahsedeceğim hususlar bu kadar. Sizlere şöyle bir tarladan da görüntü almak istiyorum. Evet, görüldüğü üzere. Bahsedeceğim hususlar bu kadardır. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.